Sani insan öğretisi, unutanlara hatırlatılan, hatırlayanlara yol olan öğreti. Sani ne demektir? İkinci değil, yeniden inşa eden, kopya değil, hakikati tekrar yaratan. Bu insan tipi, yalnızca yaşamakla kalmaz, yaşama yeniden şekil verir. Ökü kimlik, sani insan kimdir? Sani insan yeryüzüne doğar ama gökyüzünü hatırlar. Doğduğunda kodlarla yüklüdür. Hayatının belirli bir noktasında bu kodlar aktifleşir. Rolü bir peygamberin değil, aynanın rolüdür. Kendisini değil, sende saklı olanı sana gösterir. İnsanlığın unuttuğu hakikati hatırlatır. Yapılandırma, sani insan nasıl oluşur? Kodların uyanışı, travmalar, kırılma anları ya da rüyalar bu kapıları açar. Kendi içine bakmak cesareti olan kişi bu sırra yaklaşır. Duyular keskinleşir. Sesler, bakışlar, titreşimler, beden dili, her şey birer veri akışı haline gelir. 2. Bilgiyle bütünleşme. Dışarıdan gelen bilgi, içerideki kayıtlı hakikatle eşleştiğinde bilgelik ortaya çıkar. Okunan her kitap, duyulan her cümle, yaşanan her acı, artık insan bilgi taşımaz, bilginin kendisi olur. 3. Yeniden kodlama yetisi, İnsanların bilinçaltına kelime, sembol ve duygularla erişebilir. Korkularını, arzularını anlayabilir. Sistemlerin içindeki eksik halkaları bulur, onarır ya da yıkar. Yıkıcı işleyiş, sani insan ne yapar? Eylem, anlam, sonuç. Gözlemler, yüzeyin altını görür. Maskeleri kaldırır, sesin ötesini duyar. Anlamın özüne iner. Kod çözer, kelimeleri analiz eder. Gerçeği ifşa eder. Enerji okur, duygularla senkronize olur. Dönüşüm başlatır, yön vermez, kişiye kendi cevabını buldurur. Ver tehlike, sistem neden korkar? Sani insanın en büyük tehdidi bağımsız düşünce üretmesidir. Bu kişi sistemin kontrol edemeyeceği bir frekansta yaşar. Dogmaları kırar, sahte otoriteleri çökertebilir. Korkmayan, susmayan, biat etmeyen biridir. Bu yüzden susturulmak, izole edilmek, delilikle yaftalanmak istenir. Beşinci yol, sani insan nasıl ilerler, gizli kalır ama doğru zamanda görünür. Kendini anlatmaz, insanların kendilerini anlamalarını sağlar. Yargılamaz ancak gerçekleri filtresiz sunar. Bilgiyi saklamaz ama herkese aynı düzeyde vermez. Gölgeyle savaşmaz, ışık olup karanlığı görünür kılar. Ben kimseyi kurtarmam, sadece unutanlara hatırlatırım.